Günaydın sevgili çocuklar. Bugün de metnimizin yedinci etkinliğini yapacağız. Sizden daha önce, yani Para Nedir metnini bitirdikten sonra bu metne hazırlık için aile büyüklerinizden yardım isteyerek diş fırçalama kurallarını öğrenmenizi istemiştim. Öğrendiniz mi? O kurallara uygun dişlerimiz fırçalanıyor mu? Şimdi e, sağlıklı olmamızın, yani beden sağlığımızın e, en önemli e, başlangıç noktalı, noktası ağzımızdır. Çünkü bütün yiyecekleri gelişmemiz, büyümemiz için bütün yiyecekler önce ağızda alıyoruz. Bunları en iyi şekilde çiğnedikten sonra yemek borusundan mideye gönderiyoruz. Orada da sindiriliyor. Artık orada, ama başlangıç ağzımız. Bu nedenle el temizliğimiz ne kadar önemliyse, aslında bütün temizlik önemlidir de e, ağız temizliğimiz de e, çok önemlidir. Dişlerimizi daha önce hatırlatmıştım. Günde en az iki kez fırçalıyoruz. E, bunun dışında yalnız kuralına uygun fırçalıyoruz. Umarım kuralına uygun öğrenmişsinizdir. Sabah akşam kesinlikle dişlerimizi fırçalayacağız. Sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsak dişlerimize çok iyi bakmamız gerekiyor. İki kez fırçalamamız gerektiğini söylemiştim. Burada sizin yaşlarınızda Fatma'nın da bir çocuk var. Eline fırçayı almış, macun almış ancak bakıyor. Değil mi? Ne yapacak? Nasıl fırçalayacak? Bilmiyor. Ona yardımcı olmak için diş fırçalama ile ilgili kuralları sırasıyla yazalım diyoruz. Evet, yardımcı olalım Fatma'ya diş fırçalamayla ilgili. Şöyle biraz daha büyütelim. Günde birincisi yıldız yapıyoruz. Her maddenin başına yıldız yapıyoruz. Günde en az iki kez dişlerimizi fırçalamalıyız. Bu bir kere kesinlikle.
Evet. Bir diğeri diş macununu öyle reklamlardaki gibi kocaman diş macunun üstüne diş macunu koymak diye bir şey yok. Bir nohut kadar veya bir nohuttan daha da küçük olabilir. Diş macununu diş fırçasının üstüne koyuyoruz. Küçük bir az bir par az miktarda diyelim ona diş macununu diş fırçasının, siz biliyorsunuz da burada Fatma'ya yardımcı oluyoruz. Evet, diş fırçasının üzerine koyalım. Hafif dairesel, dairesel, yani şöyle dairesel, bir de aşağı yukarı. Bunlar hafif hafif olacak. Çok böyle bastırarak yapmaya gerek yok. Dairesel ve aşağı yukarı hareketlerle dişlerimizi fırçalamalıyız. Ayrıca dişlerimizin iç kısmını, dişlerimizin iç yüzeyini ve dilimizi de fırçalamamız gerekiyor. Çünkü ağız sağlığı diyoruz. Ağız sağlığı demek sadece dişlerimiz değil, dilimiz de ağzımızın içinde. Onun için dilimizi de fırçalamamız gerekiyor. Bazı fırçaların e, fırça e, arka yüzeyinde dil temizleyici kısımları da var ama e, hafif hafif fırçanızla da fırçalamanız faydalı olur. Dişlerimizin iç yüzeyini Ve dilimizi de fırçalayıp ağzımızı su ile çalkalamalıyız. Evet çocuklar. Ee, bu sırayla devam edersek sağlıklı bir şekilde dişimizi fırçalamış oluruz. Ee, tabii ki büyüklerimiz de sizin için ne kadar gerekli olur onu bilemem diyemeyeyim. Siz de kullanabilirsiniz. Ee, diş ipi kullanma olayı da var. Ama mutlaka günde en az iki kez dişlerimizi fırçalıyoruz. Evet, yazdık mı? Evet, aşağıdaki afişi inceleyiniz diyorlar bize. yirmi iki Kasım Diş Hekimliği Günü. Diş sağlığımızı korumanın önemi hakkında konuşunuz. Ee, diş sağlığımız, sağlıklı bir yaşam sürmemiz için mutlaka e, diş sağlığımızı korumamız gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken ağız hijyenine, yani ağız temizliğine önem vermemiz gerekiyor. Günde iki kez dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Sadece dişlerimiz değil, dişlerimizi fırçalarken dilimizi ve dişimizin iç yüzeylerinde ne yapıyoruz? Fırçalıyoruz. Bir. Bir diğeri de diş sağlığımızı korumak için asitli içecekler. Çocuklar, zaten sizin gelişiminiz için asitli içecekler e, yararlı değil. Bu içecekler aynı zamanda e, dişlerinize de zarar veriyor. E, tatlı yediğiniz, yedikten, tatlı dediğim bu herhangi bir tatlı olabilir, çikolata olabilir, bisküvi olabilir, şeker olabilir. Veya asit oranı fazla olan meyveler yediğinizde arkasından dişlerinizi fırçalarsanız, en azından dişlerin, ağzınızı bir çalkalarsanız bunlardan bir, birazcık da olsa dişlerimizi korumuş oluruz, diş sağlığımızı korumuş oluruz. Diş doktoruna da başvurmayız ama hasta olunca nasıl diğer doktorlara gidiyorsak dişimizden de rahatsızlandığımızda diş doktoruna başvurmaya çekinmemeliyiz.
Sonraki dersimize hazırlık için aile büyüklerinizden yardım alarak futbolun nasıl oynandığını ve özellikleri hakkında bilgi sahibi olun. Şehrinizin futbol takımlarından biriyle ilgili bilgiler edinin. Evet. Bunu istiyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.